Şimdi izliyorsunuz. Çıkar çıkmaz yağmalanıyor bu kamyonlar gördüğümüz kadarıyla. Biz sabah duymuştuk, vali söylemişti on iki tane tır yağmalandı diye. Onun için kademeli olarak dağıtım yapmaya çalışıyoruz diyordu ama görüntünüz her şeyi anlatıyor. Canlı yayında belediyeye gelen yağ, e, e, bağışların, yorganların, battaniyelerin nasıl yağmalandığını canlı yayında izliyorsunuz. E, sistemli olarak yardım dağıtılamadığı için bu görüntüler yaşanıyor. Buradan çıkan beşinci kamyonun böyle yağmalandığını bana söyledi buradaki görgü tanıkları.
Otur dayı otur. Geçmiş olsun.
Sağ olasın paşam.
Kaybın büyük mü dayı?
Memleketimiz sağ olsun.
Kimin kimsenin yok mu?
Evlatlarımı hep de şehit vermişim.
Ah be dayı. Bak devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden?
Bir şey istemiyor paşam. Biz yedi düvelinden harp etmişiz. Koca memleketi yeniden kurmuşuz. O bize yetir.
Üzülme dayı. Bu halin çaresine bakacağız.